Merhaba arkadaşlar, yepyeni bir videoya hoş geldiniz. Bugün size PlayStation'da ya da Xbox'ta, bilgisayarda geçerli mi onu bilmiyorum ama nasıl oyunu İngilizce yapacağımızı göstereceğim. İlk önce Options tuşuna basıyoruz. Şu ayarlara girmemiz için şuradan R1 ile kontrol ediyorum ya. Eskiden Play mi öyle bir şey tuşu, ona bir kere bastık. Ayarlar. Heh, böyle bir yere geldik. Burada ondan şimdi neyi ben şey yaptım? Heh, tamam. Buradan sonra bir kere L2, bir kere L2'ye bastıktan sonra şuradan dilden İngilizce, ben bunu istedim. Tamam, anlaşıldı. Bu kadar da. Bu kadar. Görüşürüz.